Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden sesleniyor sizlere. Yozgat Sarıkaya'dayız efendim. Şu anda yanımızda inşaat sektöründe uzmanlaşmış, alanında bölgedeki en iyi müteahhitlerden biriyle bulunmaktayız. Serdar Topal Beyefendi ile buradayız. Sizlere ve bizlerin merak etmiş olduğu tüm konuları, inşaat alanındaki bütün merak ettiğiniz soruları cevaplayacak. Programımıza hoş geldiniz Serdar Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizlere sormalı.
Bizler de iyiyiz. Sizlerin ve ekibinizin misafirperverliği doğrultusunda daha da iyi olduk. Öncelikle merak etmiş olduğumuz soruları cevaplamadan önce sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Serdar Topal. 1982 doğumluyum. Aslen Gümüşhaneliyim. 40 yıldır Sarıkaya'da ikamet etmekteyim. Müteahhitlikle meşgulüz. Aynı zamanda siyasetçiyim. Yeni bir siyaset hayatımız başladı. Sarıkaya Belediyesi'nde belediye meclis üyesiyim.
Bu doğrultuda meclisten önce ben şunu çok merak ediyorum. 25 yıllık bir tecrübe var. Bu 25 yıllık tecrübenin bir serüvenini bizlere kısa bir şekilde anlatabilir misiniz Serdar Bey?
Tabii ki. 25 yıllık tecrübe, babadan kalma bir mesleği ele aldık. Aynı zamanda inşaatta çalışan bir işçiydim. İşçilikten, bu çekirdekten diyelim, daha doğrusunu söylemek gerekirse çekirdekten gelen bir.
İşin içinden iyice harmanlana harmanlana sancaklarını almış oldunuz yani.
Aynen, aynen. Şimdi yapmış olduğumuz ticarette, yapmış olduğumuz gayrimenkullerde hani biraz daha uzmanlık alanında bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü neden diyecek olursanız biz bu sancağı devraldığımızda yani beden işçisi olarak buraya geldiğimiz için yani uygulamalarda, işçilikte daha özenli, daha titiz bir şekilde yol almaya devam ediyoruz.
Adınız buradan geliyor yani, Güven İnşaat.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi yapmış olduğumuz inşaat sektöründe iç dekorasyon olarak, dış görsel olarak, inşaatımızın mimarisi olarak yani bizzat kendimiz başında durarak yani inşa etmeye çalışıyoruz. Hani müşteri memnuniyeti daha önemli olduğu için hani 3D görünümlü boyutları olsun, mimari projelerimiz olsun, bunları biz kendi elemelerimizi yaptıktan sonra mühendis arkadaşlarımıza veriyoruz. Bu şekilde mühendis arkadaşlarımızın yani çizimleri doğrultusunda belediyeden ruhsatımızı alarak işlerimize devam ediyoruz.
Yani izleyicilerimize şunu söyleyebilir miyiz? Ön yargılarınızı müteahhitler konusunda tabiri caizse yaz kızım 5 kilo çimento durumları artık yok. Yapmış olduğumuz işler kaliteli malzemelerle üretim yapılıyor. Konutlarımız bu şekilde inşa ediyor diyebilir miyiz yani?
Tabii ki şimdi şöyle anlatabilirim bunu.
Şimdi yapmış olunan inşaat sektöründe Türkiye genelinde baz aldığımız zaman hani şu mantık vardır zaten, hani müteahhitlik anlayışında daha önceden yaşanan bir sıkıntılar oluştu. Müteahhitler işte malzemeden çalma gibi vesaire gibi yani durumları yaşadık, yaşamadık değil. Ama şimdi yeni nesil müteahhitlikte yani müteahhit arkadaşlarımız ve biz içerisine dahil olmak üzere hani yapılan inşaatlarda yapı denetim aracılığıyla yol alıyoruz. Hani kontrollü gidiş diyelim buna. Hani yapmış olduğumuz inşaatları tamamıyla hani yapı denetim teftiş ediyor, kontrol ediyor ve eksik veya noksan olan boyutları yani listelerle birlikte bize sunuyorlar. Yani eksik olan boyutlarını tamamlattırıp iskanlarımızı bu şekilde alıyoruz.
Peki efendim, malzemelerimizin evet kalitelerini bir kurum tarafından kontrolü sağlanıyor, inceleniyor, bunun üzerine yapılıyor. Fakat şu anda malum biliyorsunuz ki hem pandemiden dolayı bir korkularımız çoğaldı, hem de ülkemizde bir deprem sıkıntısı mevcut. Bu deprem korkularımızı ortadan kaldırmamız için sizlerin almış olduğu önlemlerden biraz kısaca bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki. Şimdi depremlerde yaşamış ülke olarak yaşamış olduğumuz sıkıntılar hani gözle gözüküyor. Hani yapılan şu anki aşamadaki inşaatların sağlıklı olduğunu belirtebilirim. Neden diyecek olursanız hani yapı denetim aracılığıyla devletin belirlemiş olduğu kriterlere göre yol alınıyor. Yani daha öncesinden 99 depremini hatırlıyoruz, hepimiz hatırlıyoruz. Hani 99 depremin acısını tekrardan yaşamamak, yani insanları daha sağlıklı ortamlara sürükleyebilme adına yani sağlam konutlar inşa etmeye çalışıyoruz. Hani zemin olarak, ondan sonra karkas bina olarak hani atılan demir metrajlarımız olsun, beton dozajları olsun, bunlar tamamen devlet kontrolü altında ilerlemektedir. Hani biz de bundan rahatız çünkü vicdan olarak hani insanların yaşadığı ortamları daha güzel, daha sağlıklı ve daha ferah hani nesillere bırakabilme adına ve yapılan inşaatların, konutların daha uzun vadeli gidebilmesi adına, depreme dayanıklı olabilmesi adına yani devletimizin yapmış olduğu sistemler hani güzel bir şekilde aksediyor. Hani bundan da biz memnunuz.
Yani izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz. Hem yaşam kalitesi vaat ediyoruz, hem yaşam güveni, can güveni vaat ediyoruz. Doğru mudur?
Aynen, aynen. Çünkü insanlarımız bizim için önemlidir tabii ki illaki. Yani sonuçta bunun içerisinde can yaşıyor. Hani yapılan konutlarda hani sağlık boyutuna baktığımız zaman hani insanlar en azından güvenebilerek daire konutlarının içerisine girebilmeleri gerekiyor. Hani şu anki konutlarda da gönül ferahlığıyla hani oturabilirler. Çünkü hani müteahhitlerin saf dışı bırakılması bu konuda saf dışı bırakılması denetimin kontrolünü tamamen devlet aracılığıyla, yapı denetim aracılığıyla yürütebilmesidir yani.
Peki efendim, şunu sormak istiyorum sizlere. Şu anda yapmış olduğunuz yatırımlar doğrultusunda, projeler doğrultusunda yakın il ve çevrelerden sizler ulaşım sağlanıldığında nasıl karşılıyorsunuz, nasıl temin ediyorsunuz konutlarınızı, anahtar teslimlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Yani sadece bu bölgeye mi hitap ediyorsunuz yoksa yakın il ve ilçelerden de aynı şekilde teslimatlar, projeler, siparişler doğrultusunda sizler de ilerleyebiliyor musunuz?
Tabii ki bu konuyu da şu şekilde değineyim. Yani yapmış olduğumuz konutlarda yaşadığımız ilçe bazında ben yön vereyim. Hani müşterilerimiz genellikle gurbetçiden oluşmaktadır. Yaşadığımız ilçenin %70, %80 civarında gurbetçi olduğunu söyleyebilirim. Her ülkede gurbetçimiz var. Ve bunlar isteğe bağlı müstakil yapılar da istiyorlar. Hani aynı zamanda konut da talep ediyorlar. Hani biz bunların doğrultusunda yön veriyoruz sektörümüze. Yani yapmış olduğumuz inşaatlarda ben şöyle söyleyebilirim. Hani bugün varsayalım ki müşterimiz geldiği zaman yani aklındaki, fikrindeki, hayal etmiş olduğu evin projesini taslak olarak ilk birinci çalışıyoruz. Müşterimiz bu çalışmış olduğumuz taslağa istinaden buna onay veriyor. Vermiş olduğu onaydan sonra biz bunu mühendislerimize gönderiyoruz ve projemizi oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğumuz projeyi yani hayata geçiriyoruz ve iç mimari olarak ve dış mimari olarak tamamen yani müşterimizin zevkine oranla yani bunu hayata geçiriyoruz ve müşterimiz de bunlardan memnun oluyor.
Yani müşterilerimizin hayallerini hayata taşımış oluyorsunuz, doğru mu?
Aynen öyle oluyor. Yani peyzaj işlerimiz olsun, bahçe düzenlemeleri olsun, iç mimarlık olsun. Bunlar da biraz daha uzmanlık alanımız hani göz önünde göründüğü için hani insanlarımızın yapmış olduğu şey sadece şu: Güven İnşaat'a gelebildiklerinde hani bize şunu sunabiliyorlar en azından. Hani müşteri memnuniyeti zaten burada başlıyor. Hani taslaklarını kendileri hani kara kalemle çizdikten sonra işte ben şöyle bir şey hayal ediyorum. Hani bunu hani gerçekleştirebilir miyiz dediklerinde tabii ki cevabını veriyoruz. Çünkü yani ben bu işte yani çocukluktan diyelim bunu, yani babadan kalma, az önce belirttiğim gibi çocukluktan kalma gelme bir mesleğimiz olduğu için hani en azından onların da ne istediklerini veyahut da ne hayal ettiklerini tahmin edebiliyoruz. Ona göre yön veriyoruz müşterilerimize.
Ben sizlere bir de şunu sormak istiyorum. Malum kırsal kesimlerde bir otopark sıkıntıları yaşanmakta. Yapmış olduğunuz konutlardaki otopark sistemlerinden bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki şu anda 2021 yılında devletimizin belirlemiş olduğu otopark yasası gündeme oturdu ve şu anda da aktif bir şekilde gündemde bunu Proje olarak belediye aracılıklarıyla birlikte gündeme taşıdılar ve şu anda aktif bir şekilde otoparklar artık mecburi kılınıyor. Otoparklar araziye göre, eğer ki arazi içerisinde çözebiliyorsak arazi içerisinde, arazi içerisinde çözülemiyorsa bina altlarında güzel bir şekilde müşterilerimizin araçlarını rahat bir şekilde güvenilir bir alana çekebilmesi için otoparklar oluşturuyoruz.
Yani araçlarımızı güven altında tutabiliriz. Peki sizlere sormak istiyorum. Bu bölgede uzmanlaşmış bir isimsiniz ve bu doğrultuda bölgenin en iyi müteahhitlerinden birisiniz. Efendim sizleri neden bu kadar çok tercih ediyorlar?
Şimdi yaklaşık 4 personelle çalışıyoruz. Denetleme personeliyle. Bunlardan birisi kardeşim. Aynı zamanda inşaatta şu anda işin başında o kontrolü devraldı ve onun aracılığıyla devam ediyor. Aynı zamanda yaklaşık 120 kişiye iş istihdamı sağlıyoruz. Hani bunların tamamının kontrolü kardeşimin elinde olduğu için hani biz bu işin içerisinden bu şekilde yol almış oluyoruz. Yani kardeşim de aynı zamanda benim gibi çekirdekten gelme inşaat sektöründe devam ettiği için ben burada işimin yani prosedür aşamalarını gerçekleştiriyorum. Kardeşim de sahada inşaatın gidişatlarıyla ilgili çalışmalarda, faaliyetlerde bulunuyor. Hani bu şekilde de kolay bir şekilde işimizi ilerletmiş oluyoruz.
Yani izleyicilerimize şunu söyleyebiliriz. Evet, yaşam alanlarınızı ailecek başında durarak belirtiyoruz diyebiliriz. Doğru mudur?
Aynen doğrudur. Çünkü babadan kalma bir meslek olduğunu belirttim daha önceden. Babadan kalma meslek olduğu için hani kardeşlerim de inşaat sektöründe benimle birlikte yol almaktadır. Hani aile şirketi gibi görelim bu işi. Yani kardeşim işin başında yönetici olarak, yani şirket müdürü diyebiliriz buna. Hani hem uygulamacı hem şirket müdürü. Aynı zamanda da işte işin başında olduğu için hani en azından içimiz rahat. Çünkü uygulamacı işin başında nasıl işin aksedeceğini, nasıl gideceğini, hataların olup olmadığı yerleri kendi daha iyi tespit ediyor. Bu yüzden hatalı olan bölgeler olduğunda bunu düzeltmeyi daha iyi elde ediyoruz. Hani bu konuda da rahatız.
Peki efendim, bu kadar vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda yatırımcılarımız yakın il, ilçe, Avrupa'daki ve Türkiye'deki tüm yatırımcılarımız ya da yaşam alanını belirlemek isteyen izleyicilerimiz sizlere nereden ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya hesaplarından GÜVEN İnşaat olarak bize ulaşım sağlayabilirler. Açık adres olarak da 2000 yıllık Tarihi Roma Hamamı'nın hemen yanındayız. Tarihi Roma Hamamı'nda Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ömer Açıkel Bey'e teşekkür ediyoruz. Çünkü Tarihi Roma Hamamı'nı sunumları olsun, reklamları olsun, Sarıkaya'mızı bir adım daha öne çıkarabilme adına elinden gelen bütün çabaları sarf ediyor. Ayrıca teşekkür ediyorum. İlçemiz kaplıcalarıyla meşhurdur. Aynı zamanda Tarihi Roma Hamamı'na sahiptir. Yani gelen müşterilerimizin ve ziyaretçilerimizin yani orayı da gezip görmelerini tavsiye ederim. Hani görmeye eşdeğer güzelliğe sahip.
Bu doğrultuda demiş olduğumuz gibi izleyicilerimize de en başta söyledim. Doğal ve kültürel güzelliklerini yansıtan il ve ilçedeydik. Serdar Bey'in de bizlere bahsetmiş olduğu gibi hamamlarımızla, aynı zamanda kaplıcalarımızla meşhur olan bu ilçemizde hem gelip yatırımcılarımız sizleri ziyaret edebilirler hem de aynı zamanda doğal güzelliklerimizden yararlanabilirler. Doğru mudur?
Doğrudur, evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim Serdar Bey. Röportajımızı sonlandırmadan önce bizlere son olarak aktarmak istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak aktarmak istediğim şey, Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ömer Açıkel Bey'e az önce söylemiş olduğum gibi teşekkür ederim çalışmalarından dolayı. Çünkü çalışmalarında ödül almış bir belediye başkanımız. Sarıkaya olarak da turizme kazandırılabilmesi için elinden gelen bütün çabaları sarf etmektedir. Onun için de ayrıca teşekkür mesajı iletiyorum kendisine. Sizlere de ayrıca teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgiler için de sizlere teşekkür ediyoruz. Biz bugün burada çok keyif aldık yapmış olduğumuz röportajdan mutluluk duyuyorum. Bir sonraki durağımıza geçebiliriz sizlerle.